Ama el bombası atacaklar, uzak dur. Burası bu çocuğu biraz kilitlemiş bak. Bunu var ya öldüreceğim ben. Niye televizyon çıkıyor? Bak televizyon çıkıyor. Allah. Tabii. Ne olacak be?
Çıktım anons yaptım.
Kesiyor.
Ayala vardım. Çavuş kesiyorsun. Tabii kes.
Kes abi kes. Ramazan arabanın arkasına. Hadi sen de arabanın arkasına. Daha ben sizi göndermiyorum. Arabanın arka tarafına geçin. Biz de görevimizi yapalım.
Geri al.
Tamam hadi. Teşekkür ederiz. Tamamdır. Sigaranı söndür, maskeni tak. Tamam, maske vereyim. Fatih Bey bir tane maske. Teşekkürler. Tamam. Alalım sizi şöyle. Eşyalar size mi ait? Tamam. Eşyalarınızı alın gelin.
Buraya valizlerle mi şey yaptı?
Ramazan.
Sigara sakla.
Araç alın size.
Tutanak tutulacak.
Hep senin yüzünden.
Yüksel. İçeri kontrol edelim. Raziye. Aracın oraya geçin. Bekleyin. Al gel o valizi.
Valizleri. Şef.
Arkaya koyuyoruz, yastık götürüyoruz.
Rapor. Bunlar da siz kendiniz.
Arabaya koy.
Arabanız var mı sizin?
Al valizini hanımefendi arkaya.
Eşinizi neden burada kilitledi size?
Efendim?
Eşiniz neden kilitledi acaba?
Ramazan'la birlikteliğim olduğu için boşandık. Ve ondan beni kurtarmaya çalışıyor kendince.
Siz nasıl haber verdiniz polislere burada olduğunuzu?
Eşim Ramazan kendi aradı.
Efendim?
Anladım.
Buyurun Raziye Hanım.
Geçin hanımefendi.
İçeride kimse var mı sizden başka?
Alınması istediğiniz bir şey var mı içeride?
Olarak bildiriliyor. Karşı binası 76 testler oldu bilgisi var.